Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kumandalı renkli ışığımı deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Önce lambamızı şöyle açalım. Bakın böyle açtığımızda bir ses çıkıyor. Perdemizi de kapatalım ki tam görünsün. Ben böyle yapıyorum. Bir de kapımı da kapatıyorum. Heh. Şimdi kumandamı çıkaralım. Arkadaşlar hazır mısınız? Ay. Hazır mısınız? Yapıyorum. Aa, aa, niye olmuyor? Heh. Arkadaşlar bakın. Böyle kırmızı yanıyor. İsterseniz böyle tek tek böyle yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bu, bu çok güzel. Bu ışığa arkadaşlar ne bağlanıyor biliyor musunuz? Tabii ki de müzik bağlanıyor bu ışığa. Arkadaşlar daha önceki videomlarda adımı pek söyleyememiştim. Adımı merak ediyorsunuzdur. Adımı söylüyorum. Adım Begüm. Tanıştığıma memnun oldum arkadaşlar. Aslında arkadaşlar benim kanalım olmuyor. Çünkü bak çünkü ilk videoyu çekerken babam e, babamla babam yaptı. Babam ayarladı ama ye, yaşım yedi arkadaşlar. yedi yazdı diye arkadaşlar babamın kanalı çıktı. Yoksa ben kanalımı Prenses Unicorn Begüm diye yazmıştım. Neyse neyse arkadaşlar. Sakın arkadaşlar videodan ayrılmayın. Şimdi müzik bağlayacağım. Durun. Müzik bağlayacağım şimdi arkadaşlar. Burada bekleyin, sakın videodan çıkmayın.
Arkadaşlar. Şu an ikinci videoyu çekiyorum. İkinci videoyu çekiyorum.
Diğeri kaç dakikaydı?
Diğer şimdi yükleniyor. Neyse arkadaşlar. Hadi bağla baba. Bağla. Arkadaşlar. Aç. Açıyor arkadaşlar. Şimdi bağlayacak. Şu. Arkadaşlar bir de bizim televizyonumuzda YouTube var. İşte bağlandı. Şimdi ver Bonita'yı açayım. Size en sevdiğim şarkıyı açacağım arkadaşlar. Dur nerede? Tamam, şimdi odama gidip açıyorum. Kapıyı da şöyle kapatalım da. Hazır mısınız arkadaşlar? Reklam oldu.
Disney Plus Türkiye'de her yerde.
Ayten Hanım kolay gelsin. Teşekkürler.
Şu an arkadaşlar reklam.
Lezzeti.
İşte. Disco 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 disco. Arkadaşlar şu an odamda disco var. Disco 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 disco.
Kafanı yoran değil. Yapıyorsam onu demek ki nasıl? Bakıyorum beyni gıcık kısık. Geçen konuları yeniden ısıt.
Disco disco. Arkadaşlar burada disco var. Arkadaşlar odama bir disco topu aç. Halıya da bir, hatta halıya değil. Yere bir dans pisti yaptıracağım.
Oho! Disco, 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 disco. Disco, disco. Disco, disco. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Ne?
Fazla bağırma.
Arkadaşlar.
Bitiriyorsun. Kumandayı ver bana.
Arkadaşlar. Dur bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar. Size şunu söyleyeyim. Daha önceki Roblox Brookhaven'de e, her şey aynı videosunda e, sesim çıkmamış. O yüzden sakın şey yapmayın arkadaşlar. Kanal ay kanalıma abone, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.